Herkese günaydın. Şu an sabah yedi oldu. Biz yavaş yavaş çıkacağız yukarıya doğru. Machu Picchu'ya doğru. Her şeyimiz ıslandı. Gece çok fazla yağmur yağdı. Dün ayakkabılar ıslanmıştı biraz. Koyduk kurusun diye. Gece yağmur yağınca daha fazla ıslandı. Bileklik malzemesi falan içeride kaldı. Her şey böyle sırılsıklam oldu. Şimdi toparlanmaya çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde Machu Picchu'ya gidip sonra buradan başka bir şehre kaçmak istiyoruz bugün. You finish.
Finish cooking.
Finish.
Finish cooking.
Don't scream to me. Şu an Machu Picchu'ya çıkmaya çalışıyoruz. İçeri almadılar. Bir saat sonra bir daha gitmeye geleceğiz. Şehirde elektrik yok. Telefonu şarj edemiyoruz. Gece bayağı yağmur yağdı. Elektrikler her yerde gitti. Yok yok. Buralar daha ucuz. Yukarı taraflar biraz daha pahalıydı. Burada lokaller takıldığı için yerli insanlar, yerel halk daha ucuz oluyor genelde. Şimdi bir kahve içeceğiz. Bir tane empanada yiyip sonra yola çıkacağız. You can close. Burada bir tane bir tane daha empanada yiyeceğiz. Oraya gitmeyi bekliyoruz. Kahve falan içecek bir yer yok. Şu anda burada da elektrik yok hiçbir yerde. Ne dolap çalışıyor ne bir ocak şey çalışıyor. Elektrikli olan şeyler. Ama çok güzel ya. Çok güzel bir sessizlik var. Tren yolunda yemek yiyoruz. <laughs> Okay, you can close. Sonunda yola başladık. iki kilometre bin yedi yüz elli metre falan böyle merdivenlere çıkacağız. Arabalar da o taraftan gidiyor. Otobüsler var, yirmi beş dolar. Yürümek isterseniz ücretsiz. Giriş bileti yüz elli sol yapıyor.
Bună! Ce mai faceți?
Ha, Romanya. Evet.
De unde sunteți?
Romanyalar denk geldi. Ama soğuklardı. Bayağı çok soğuklardı. Ondan ben de kamerayı kapattım. Böyle yan, değişik baktılar bir.
He told me. Tell me. Hey. Ah, you are going up.
Ah.
He said you are going up. I say yeah. Oh, you have so long way. I say yes, we just started here. Ah, so hard, so long way for you.
<laughs>
Şerefsiz.
Demiş. E, demiş hanım daha yeni başlıyorsun. E, demiş evet.
Now you see difference?
Aa, çok uzak, çok yorulacaksın.
The two Turkish people.
Hani böyle bunu kötü bir şekilde böyle motive etmiş kızı.
If I meet Turkish people and I say merhaba, they are gonna be one hundred times more nice than them.
Eğer diyor bir tane Türk bir, birisine deseydim ki merhaba, yüz kat daha iyi olurdu diyor.
Seriously. I hate my country also.
Daha iyi cevap verirdi.
I don't like South America, but I don't like Romania either. They can fuck off. I,
Romania nice nice. Not everyone same. You see it, you know it.
I say hello. They say hello. They keep going. I ask, where are you from? Like which city? Because we understand where, where are you from? Say, ah, Romania. I know Romania. Oh, Romania.
<laughs> Neresinde soruyor, şey yapıyor. Romanya biliyorsun yani Romanya olduğunu zaten Romanca konuşuyor ama böyle soğuklardı.
He say you'll get there in two hours. I will show in two hours.
Oraya iki saate gideceksin diyor.
I'm gonna come here. I will do it in thirty minutes.
otuz dakikada gideceğim diyor onun inadına oraya. Oğlum yeter de bir too much you say bad word.
Sorry. They fuck the forest with the buses.
Arabalar diyor şeyin içinden geçmişler resmen orman diyor. Kötü bir şey diyor.
Uh, I think the Romanians. Yes. Are you walking up? He go up with bus. Sheriff he come back down walking.
He go with the bus?
He was shocked when I say I'm walking. Like you can see I'm walking. What does he think I'm doing? I'm flying.
Crazy. Uy. Böyle iki yol var. Bazen aynı yolda birleşiyoruz. Bir otobüslerin gittiği yol. Bir de böyle merdiven çıktığımız bir yol. Onlar bütün dağa döne döne çıkıyor. Biz full merdivenlerden yardıracağız. Hello. Aşırı sinek var. Bu ses ne böyle ya? Yavaşla! Dur! Bana koşturuyor, yetişemiyorum. Yemin ediyorum ilk defa yetişemiyorum. İkinci defa bu. Diyor o Romanyalı'ya sadece sinirli oldu diye şu anda yarım saatte çıkmaya çalışıyor bu yolu. on dakikadır merdivenleri koşturuyor. Adım atacak halim kalmadı benim.
Çanta sırası anada.
I am more strong than Demir now.
Aa, demirden daha güçlüyüm diyor.
I give him too much cigarette. <laughs> No, he can- I don't give him actually.
Abi biz yaşlandık artık ya. Çantayla da koşturabiliyor. <laughs>
I come from there, amına koyayım. Oh.
Don't use any word.
It's like the top of the world. <laughs>
Kaç, kaç saatte inmiş çıkmış olacak?
iki yüz saat.
Aa, merhaba.
Aha, Türklere denk geldik. Merhaba.
<laughs> Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Memleket nere?
İstanbul'dan geliyoruz, siz?
Güzel.
Biliyoruz.
İzmirliyim ben, arkadaşım Romanyalı ama biz Çile'den geliyoruz biz de.
Hı hı.
Aa, ne güzel.
Dünya turu yapıyoruz böyle.
Hı hı.
Aa, çok güzel.
Güzel ya.
Vallahi biz Peru'ya geldik <laughs> Güney Amerika'dan.
Çok iyi ya.
Vallahi güzel.
Buradan devam edecek misiniz yoksa sadece şey mi?
Gezeceğiz biz aynen bir beş ülke kadar.
Aynen.
Çok iyi ya.
Aynen, daha gezeceğiz ya.
Planımız var. Aynen.
Sizin ilk çıkışınız bir şey mi Machu Picchu'ya yoksa?
İlk defa ben bir daha çıkar mıyım buraya? İmanım gevredi.
<laughs> İçerisi güzel.
Güzel de çıkması zor ama.
Evet.
Otobüsle geldik zaten ya. Çok yemedi.
Aynen.
Pahalı her şey.
Evet. Dedik bir inelim, çıkabilir miyiz yarın bir düşünelim.
Al bir de.
<laughs> Düşüneceğiz yarın. Ama evet
Vallahi zor.
Yorucu gibi duruyor.
çok pahalı. Burası çok pahalı her şey yani.
Ya çok pahalı. Biz bileklik satıyoruz şimdi, hani çadırda kalıyoruz, otostopla geziyoruz biz. Farklı bir gezi saatimiz, tarzımız var. Zorlandık buraya gelen.
Yok, zor ya hakikaten şey. Hani A- Avrupa'yı geziyormuşsunuz gibi yani hiç fiyatlar fark etmiyor yani.
Bayağı çok.
Evet.
Bir de turistik olduğu için yukarıda mesela hamburger satıyorlar yedi dolar sekiz dolar.
Evet.
Of.
Aynı yani fiyatlar değişmiyor. Yani.
Hiçbir şey bir. Şu anda tam bir saat oldu. Bir saatte yürüyoruz bu şekilde. İyi. Konuşamıyorum. Gittikçe yükseğe çıkıyoruz. Geldik sonunda. Şu anda zirvedeyiz artık.
Burası kayıp şehir olarak biliniyor. Çok eski bir yapı. Ama köylüler burayı, burayı biliyormuş. Amerikalı'nın birisi bin dört yüzlü yıllarda gelmiş. bin altı yüzlü yıllarda mı ne? Ben buldum demiş burayı. Adamlar buraya bu şehri nasıl yapmışlar? Çok güzel ya. Bir buçuk saatte yürüdük burayı.
Todos llegan acá sin problemas.
Dünyanın yedi harikasından birini daha görmüş olduk. Kaldı beş. Şu anda burada dünyanın her yerinden turist var. Asya, Afrika, Çile, Latin Amerika. Türk bile gördük aşağı inerken. Hello, how are you? So hard. Very beautiful.
Se colocaban como el Tetris.
You want picture here?
Huh?
You want picture?
Yes. Kız evlenme teklifi aldı. Kabul etmişler. Evet demişler. Böyle bir yerde evlilik teklifi ama bayağı iyi bir düşünce.
Αυτή που κλαίει.
Καλενάτη.
Πίσω μεριά της τσάντας.
October, November, December and January.
Es que Machu Picchu, ¿no?, está prácticamente este, rodeada por el río Urubamba, ¿no? Ese, allá al fondo vamos a ver dos
Ay, ¿qué has hecho?
Pero como les digo, chicos, ¿no?, estando este lugar, allá al fondo, por allá, ¿no?, está entrando el río Urubamba, ¿no? Imaginen que esto sea...
Böyle evler var.
No, no, no.
Vean ustedes, tracción, fuerza humana. De esta manera eran transportadas las piedras. ¿Qué hacían, señores? Plano inclinados, o sea, hacían caminos de rampa, así como lo ven aquí. Hacían caminos de rampa, ya sea de piedra o de tierra, que después de hacer el muro, solamente deshacían esos caminos. Si las piedras eran de menor tamaño, como las que estamos observando, podían utilizar rampas de madera. Mucho dependía al tamaño. Estamos en un sector donde se ve la arquitectura rústica. Vamos a bajar al sector centro. ¿Está bien?
Lama nasıl çıkmış buraya? Ha, geliyor.
No spitting.
Koşup koşup suratıma tükürecek zannettim valla.
Ponte. Ponte ahí para tomarte una foto con ella.
Mi?
Sí.
Okey. <laughs> Ben de resim çekilmek istiyorlar. Lama bildiğin şu an poz vermiyor mu? Baksanıza ya. Bildiğin şu an poz veriyor. Tam böyle oturdu böyle manzaranın şeyine. İnsanlar girmesi yasak olduğu bir yere. Aşırı güzel bir yer ya. Adamlar buraya nasıl bu şehri kurmuşlar? Yani bu taşlar mesela çok özel taşlar. Bunları nasıl buraya kaldırmışlar? Bunları biraz araştırdım. Nasıl yapıldığına dair bir bilgi yok. Söylentiler var ama İnkalılar diye bir toplum var. Onların yaptığı söyleniyor. Gerçekten acayip bir yer. Hello. Ben neyin resmini çekiyorlar burada? Kırmızı şeyler var. Laleler.
Ahí está, mira, ¿no lo ves?
Ah, ya lo vi, ya.
Mira, ¿lo ves? Ay, ya lo vi.
Esto se va a broncear. Ya no se va a pelear con el
Sí, sí, sí.
Aa, sincap ev. Animal. Sincap varmış, onu çekiyorlar. Her yerde böyle lamalar var ya. Çok tatlılar. Atlayacak aşağıya.
Parece una alpaca o, o no, ¿qué es? Por la cola, dile tú.
Para abajo era Alpaca.
La cabeza.
Heh.
No sé, la, la cara. Tiene más pinta de llama, ¿no? Uy, tiene A ver.
Ah, ¿ves? Ay, no
Oh.
Ağlıyor. She cry.
Sí, sí.
She don't know how to come out.
He?
She don't.
Aşağı atlamak istedi. Korktu, şimdi yukarıda çıkamıyor. Yazık lan.
Have small one and big rock. I think I think they make it like this for earthquake. If have like this, no fall when have earthquake. It's, if everything fit, if everything tight, when have earthquake fall.
Hı hı.
If you put like this, it don't fall. It have space to move because it's shaking, but it don't fall.
Yeah. Depreme dayanıklı yapmışlar bunları. Yani bizim yürüyerek zor çıktığımız yeri adam sırtına alıyor, taşıyor, getiriyor burayı. Yani gerçekten de çok farklı bir şey bu. Burası krallara şey olarak yapıldı deniliyor. Malikane, işte dinlenme gibi böyle özel veya işte astrolojiyi seyretmek için deniyor. Gerçekten harika bir yer.
Salir de lo profundo. A ver, ahí vas el toro de Lidia.
Vaya, el toro. Yo no tengo hambre.
Yankı var, onu test etmeye çalışıyorlar.
Pero que, es que hasta se sintió. Sí, el de fue como. Agarró bastante.
Bir de yok. Ses, ses bir iki. Yok. Buradan çadırımızı görebiliyoruz bu arada. Bak. Şu mavi var ya sağ tarafta küçük olan bizim çadır. Kamp attığımız yerin güzelliğine bak. Oradan burayı göremiyoruz ama buradan orayı görebiliyoruz. Şimdi yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Bir daha bu geldiğimiz yolları yürüyeceğiz. Son zamanlarda kendimi çok yoruyorum.
Guys, this was industrial sector of the city.
Diferentes tipos de arquitectura en esta simple, de lo más simple hasta lo más fino. Fíjense, del piso superior bien trabajado, pero la parte más alta, piedras pequeñas como el dedo de barro, y es original, ¿eh?
Herkes kovboy gibi takılıyor ortalıkta. Bu ne acaba?
Herkese günaydın. Şu anda kamp attığımız yerdeyiz. Peru'dayız. Machu Picchu'dan bir önceki şehirdeyiz. Dün şuraya çıkmıştık. Dün bayağı maceralı geçti. Oraya çıktık, bayağı zorlandık. Geldik aşağıya. Telefonumu kaybettim. Sonra telefonumu bir gün sonra bulduk. Yani bu sabah telefonumu tekrar bulduk. Facebook grubunda otobüs şoförü paylaşmış. Bayağı güvenli bir yer burası. Çok güzel. Telefonumu da buldum. Yukarıdan çadırı görebiliyordum zaten. Kimse girmedi içeriye ama şşt, ben kendimi kaybettim. Cebimden düştü büyük ihtimalle. Bugün geri döneceğiz. Bugün e, buradan beş saat yürüyüş yapacağız. Tren yolunu yürüyeceğiz tekrar. Ondan sonra bir şekilde e, bir şehre varacağız. Şehrin ismini hatırlamıyorum. Yolda aklıma gelince söylerim. Orada Türklerin işte yeri varmış. E, Airbnb ev kiralıyorlar. Ben de orada çalışacağım gönüllü. Orada kalacağım bir yandan da. Abilerle tanıştım. Gayet çok iyi insanlar. Umarım her şey çok güzel olur. Farklı şeyler yapacağız. Bu güzel yerden ayrılıyoruz. Gerçekten çok güzel bir yer. Yağmur yağıyor. Her yer bulut böyle. Farklı bir yer. Ve on beş sol. Bayağı ucuz bir kamp alanı burası. Burada on beş, on beş sol'e yemek yok. Omlet istesen yirmi sol. Şehirden biraz uzak. on dakika uzaklıkta mesafe. Şimdi burası tuvalet. İğrenç bir yer. Duş almak istersen böyle kapısız yerde duş alıyorsun. Bir tane burada var. O da şu anda çalışmıyor hiçbir tanesi. Bu sular çalışıyor ama banyonun suyu çalışmıyor. Duş alıp da su harcamayalım diye şey atmışlar. Kapatmışlar vanayı. Bunun gibi bir tane de lavabo arkada var. Gittim orada duşumu aldım. Yıkandım biraz. Nehire gir diyorlar da nehir de çöplük içinde, pislik içinde. Soğuk suyla bir kendime geldim. Şimdi yavaş yavaş yola çıkacağız. Her şey ıslanmıştı. Bugün her şeyimizi kuruttuk. iki üç saat boyunca serdik buraya. Bir ayakkabılarım kaldı kurumayan. Onlar da biraz zor kurur. kırk yedi numara hayvan gibi.
Çok güzel çadırlar var. Burada gündüz geliyor normalde, belli bir saatten sonra dışarıdaki halk buraya geliyor, ücretsiz bir şekilde parkta oynuyorlar. Şimdi burada bir de ücretsiz her yere çadır atamıyorsun. Kafanıza göre doğaya. Bu insanlar da buraya çadır atıyor. Burada ne yapıyorlar bilmiyorum. Çalışıyorlar mı? İşte bilmiyorum. Burada yaşıyorlar. Çok fazla çadırda yaşayan insanlar var burada. Bedava yemek veriyorlar onlara bazen. Ama Latin Amerika'da genelde Çile'de ve burada gördüm fazlasıyla. Brezilya'yı çok bilmiyorum. Ee, insanlar kafede çalışan, marketlerde çalışan, orada burada tur şirketlerinde çalışan insanlar yani o kadar zengin değiller. Adamlar gidiyorlar bir kamp alanında çadırda kalıyorlar. Otele gitmiyorlar veya bir ev kiralamıyorlar. Şimdi bizim Türkler normalde yurt dışına çıktığı zaman her zaman öncelikleri işte bir evdir, bir yani kiralarlar. Burada öyle bir şey yok. Burada gurbete giden çadırda kalıyor. Yaşam zor buralarda. Yağmur başladı yine. Adios. Muchas gracias. Thank you. Şu selam veren kadınlar bana yardım ettiler. Burada yemek yapıp ve bedava veriyorlar. You want something but you can't eat with. Aha. Can you hold camera? Turn for me.
What you do?
Çıkamıyorum. No, I can't exit that.
Ah.
Şöyle bir yemek aldık. on sol. Patates, burada et. Ne eti bilmiyorum. But which meat?
Uh, I don't know. I think pork.
Domuz mu? You can close.